Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bayramın ikinci günü. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun hayırlısıyla. Bugün sizinle beraber Kabaktepe kanalını çekeceğim. Satamayan abiler var. Hala alamayan insanlar da var. Fiyat araştırması yapıyorlar. Buyurun hep beraber çekelim. Kolay gelsin abi.
Teşekkürler ablam.
Kaç diyorsun abi en, en küçük ve en büyük malına?
Ablacığım dört bin liraya da var.
Evet.
Yedi buçuk liraya da hayvanımız var ablam.
Maşallah.
Evet ablacığım, her bütçeye uyacak hayvanımız var.
Dörtle başlıyor yani.
Evet ablam, sarıbaş, ondan sonra kısırımız var ablam. Erkek şişemiz var ablacığım.
Abla seni YouTube'a atacak ha. Maşallah.
Mallarımız çok harika ablam. Aladağ'da yaydı ablam, geyiklerle birlikte.
Evet.
Bunu kesip yerseniz beş sene de hastaneye gitmezsiniz ablam. O garantide veriyorum ablam.
dört bin dört T L'lik malın hangisi abi? dört bin T L.
dört T L'lik hayvanımız ablacığım, bak şu var ablam. Şu var ablam. Şunlar dört T L'lik ablacığım. Şu dört bin beş yüz lira ablacığım. Hatta beş T L, bunu dört bin beş yüz lira yapacağım ablacığım sana. Fazla sıcakta gezme diye ablam. Şu dört bin lira ablacığım. Şu beş lira ablacığım. Şu beş buçuk lira.
Herkese uygun mal var o zaman.
Aynen evet ablam. Her bütçeye uyacak hayvan var ablam.
Gelin buyurun abim buyurun.
Abi, abi bir telefon numarası söyler misin?
beş yüz otuz sekiz yüz doksan bir kırk iki otuz sekiz.
Evet. Evet canlarım.
Hayvanlarımız Kayseri'den geldi. Veteriner kontrolü altında. Her şeyine garantimiz var.
E, evet canlarım, herkese uygun mal var.
Alo. Buyur Kemal abi.
Numarayı da bıraktı abi, ihtiyacınız varsa.
Buyur abi. Fatih. Kanka neredesin sen lan? Tamam kanka, şey mi? Yengecim mi Asya?
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Tamam tamam tamam. Tamam Fatih.
Hayırlı işler abi.
Sağ olasın.
Kaç diyorsun abi? En, en küçüğüne en büyüğüne ne istiyorsun?
En en küçüğü budur, bu altı lira, diğerleri altı buçuk.
Ha, bir tane var altı T L.
Ha.
Şu altı T L.
Sada o var altı T L. Diğerleri hepsi altı buçuk.
Diğerler hepsini altı buçuk.
Seç beğen altı buçuk.
Evet canlarım, duydunuz. Seç beğen altı T L'ymiş. Şöyle göstereyim yakından.
Tamam yağlı bak, yağlı maşallah, görüyor musun? Hop.
Havuzun kenarında abi. Kabaktepe kanalında.
Mal temiz lokum gibi.
Bitirene kadar gitmeyeceksin mi abi?
Ben gitmeyeceğim.
Ha buradasın.
Ben, ha, ben buradayım. Ama bazen o köşeye giderim. Bak köşe başı var ya.
Evet.
Ta orada benim emlikler orada ya.
Evet.
Oraya giderim. Yukarı en köşe.
O zaman bir numara söyle abi. Takipçilerin sana ulaşması için alacak olanlar.
Ee, numara sıfır beş yüz otuz dokuz dokuz yüz otuz dört on altı doksan bir.
Evet canlarım, duydunuz abi. Seç beğen altı T L dedi. Bir tane varmış beş T L. Şöyle göstereyim. İhtiyacınız varsa gelip bakın. Hayırlı işler abim. Hayırlı bayramlar. Allah kolaylık versin.
Hayırlı bayramlar. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin dayı.
Sağ ol, sağ ol.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Yorulmuş bir halin var.
Öyle.
Allah'ım yardımcın olsun.
Sağ ol ablam, sağ ol.
A, dayı en, büyük, en küçük malın kaçtan başlıyor? En büyüğün kaçtan?
Altı buçuk abla, seç ha.
Seçer altı buçuk hepsi.
Evet.
Evet canlarım, duydunuz abiyi. Kabala. Seç beğen al altı buçuk T L. Beş buçukla altı buçuk T L dedi. En son. Dayı beş buçuk dediğin kaç kilo gelir?
elli elli beş kilo.
elli elli beş. Altı buçuk dediğin
altmış beş yetmiş kilo.
altmış beş yetmiş. Evet canlarım, beşten başlıyor altı buçuğa kadar. Dayı bir numara söyler misin? Takipçiler sana ulaşsın almak isteyen.
sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz doksan dört kırk altı sıfır altı.
Evet canlarım, duydunuz abi numarasını da bıraktı. İhtiyacınız varsa beşten başlıyor altı buçuğa kadar. Hayırlı bayramlar dayı, hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, sağ ol ablam.
Allah'ım kolaylık versin.
Gelsene, ben internetten karşıdaydım sen.
Sen niye o zaman beni çağırmadın çek diye?
Abla, sen karşıdan Seyhan, Seyhan tarafından.
Ha Seyhan tarafında YouTube'dan seyrettin. Ha anladım. Ben buraya da geldim ama. Hadi kolay gelsin dayım. Hayırlı işlerin olsun.
Sana da kolay gelsin.
Allah razı olsun dayım. Kolay gelsin canım. Bağırır mısın biraz?
beş yedi yüz abla.
Ha fiyatları söyle. Bağır biraz ya.
Seç al beş yedi yüz. Seç al.
Seç al beş yedi yüz elli. Evet canlarım, duydunuz. Seç al beş yedi yüz elli. Burada aynı. Seç al beş yedi yüz elli.
Bir numara söyler misin canım, takipçilere ulaşsın almak isteyen?
beş yüz otuz yedi üç yüz seksen üç sıfır dört elli.
Evet canlarım, duyduğunuz numaraya ihtiyacınız varsa. Beş buçuğa iner misin? Beş buçuğa iner misin? Pazarlıkta beş buçuğa inerim dedi. Seç al. Şöyle canlarım. İhtiyacınız varsa gelip alabilirsiniz. Hadi kolay gelsin canım. Hayırlı işler. Allah kolaylık versin. Hayırlı bayramlar. Çok sesin çıkıyor. Sağ ol.
Size iyi bayramlar.
<laughs> Teşekkür ettim.
YouTube kanalım.
Evet. Fatoş'un mucizeleri yazıyor. Evet. Kolay gelsin kardeş.
Sağ ol abla.
Ne istiyorsun abi?
dört iki yüz elli altı yedi yüz elli.
Evet. dört iki yüz elliden başlıyor canlarım. altı iki yüz elli. Ne seçerseniz şöyle göstereyim. Geçiler kaç lira abim? Ha, dört iki yüz elli onlar. Geçilere dört iki yüz elli diyor. Koyunlara da altı iki yüz elli şöyle göstereyim. Abi pazarlık var mı? Pazarlık var mı? Ha tamam. Evet canlarım, ufak bir şeylerde pazarlık yapabiliriz dedi. Abi şöyle göstereyim. Keçiler dört iki yüz elliden başlıyor. Koyunlar dört buçuk dört yedi yüz elli. Abi numara söyler misin takipçiler için?
beş yüz otuz yedi dokuz yüz otuz iki yetmiş dokuz yetmiş iki.
Evet. Evet. Evet canlarım, duydunuz abi, ihtiyacınız varsa gelip bakabilirsiniz. Pazarlık da yapabilirsiniz. Az bir şey de olsa ikram yaparım dedi. Kolay gelsin kardeş.
Sağ olasın.
Nasılsın?
Sağ ol, siz nasılsınız? İyi misiniz?
Buna şükür ben de iyiyim. Ne diyorsun?
Allah iyilik versin. Bunlara hangilerine ne diyorum? Büyüklerine mi?
En küçük kaçtan başlıyor?
En küçük dört buçuktan başlıyor. En en büyüğü on ikiye kadar var.
Evet. Maşallah. Buna kaç istiyorsun?
Buna on bir diyorum.
Kaç kilo gelir abi bu?
Kaç kilo gelir? seksen beş kilo civarında gelir.
En küçük malın hangisi abi?
En küçük malım hangisi?
Dediğin.
En küçük malım İşte bu en küçük olanı.
Ha şu.
Evet.
Buna mı dört iki yüz elli diyorsun?
Dört buçuk diyorum.
Dört buçuk. Pazarlık?
Pazarlık, pazarlık payı var.
Evet canlarım, şuna dört iki yüz elli diyor abi.
üç yüz elli, üç yüz, beş yüze kadar pazarlık payı var.
Şuna dört iki yüz elli diyor.
Şu yedi mesela, bu da bunun büyük olanları, o küçüğün büyükleri.
Bu mu yedi abi?
O yedi. Şu büyükler de genelde yani on bir ile on iki arasında satıyorum yani genel olarak.
Evet. Ha, gene pazarlık payı var.
Var.
Evet canlarım, duydunuz.
Yani seksen beş seksen doksan kilo arasında geliyor bunlar.
Evet.
Canlı ağırlık.
seksen doksan maşallah.
He.
Şimdi buna kaç diyorsun abi?
Şuna mı?
Evet.
Buna on iki lira diyorum buna.
on iki. Pazarlığa girse.
Pazarlığa girse işte bir ikram olur yani. üç yüz, beş yüz yani.
Tamam. Tamam.
Nereden kopacağı belli olmuyor pazarlığa girildiğinde.
<laughs> Sohbetle götürüyor abi ya.
Evet, evet.
Sohbet ettikçe gidiyor. Gerçek gidiyor.
Gidiyor.
Ben şahit oldum ona yani.
Evet, evet.
Bir de karşıdaki insan anlaştıysa sohbet sür gide sür ediyor.
Evet, evet. Yani yaklaşık beş yüz yani bin lira civarında pazarlık olduğu şeyler oluyor yani.
Abi oluyor oluyor.
Oluyor, evet.
Abi takipçiler için.
Keçi, keçiler, keçiler bitti zaten.
He.
İki tane kaldı orada.
Evet, ona ne istiyorsun abi?
Yaklaşık e, yetmiş seksen tane büyük teke vardı yani yüz ile yüz kırk kilo arasında.
Evet.
Bundan da yetmiş seksen doksan tane de elli seksen kilo arası vardı. Sadece iki tane kaldı.
Kaç istiyorsun abi bunlara?
Şu, şu bu kabışa yani sekiz sekiz buçuk civarında.
Evet.
Şu diğeri de dokuz on bir arası yani. on lira civarı.
Kilo olarak ne geldiler abim?
Kilo olarak altmış kilo civarında gelir. Bir tanesi de seksen kilo civarında gelir.
Ha, bu altmış gelir, bu da seksen gelir o zaman.
Evet, evet seksen kilo civarında gelir.
Peki abi takipçiler için bir numara söyler misin?
Kendi numaram mı?
Evet.
sıfır beş yüz otuz beş altı yüz otuz beş doksan altı kırk üç.
Evet.
T C Bayram Can Timur TikTok hesabımda da görürsünüz yani.
Evet canlarım, duydunuz. Abiye ihtiyacınız varsa gelip bakabilirsiniz. Herkese uygun malı var.
Adana Adana Saimbeyli T C Bayram Can Timur diye yazdığınızda çıkar yani.
Evet canlarım, duydunuz abiye. Herkese uygun malları var. Gelip bakarsanız gerçekten çok temiz bakmış. Anlayışlı. Sizle pazarlığa girecektir. Hayırlı işler abim. Hayırlı bayramlar olsun.
Teşekkürler. Hayırlı bayramlarınız olsun.
Allah izin verirse seneye görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kısmet. Hadi kolay gelsin abim.
Teşekkürler. Eyvallah, sağ olasın abi. Güle güle. Kabuş mı? Boynuzsuz olan mı?
Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Buna şükür. Kaçtan başlıyor abi mallar?
Mallarımız dört buçuk ile yedi lira arası.
En düşüğü dört buçuktan başlıyor. En büyüğü yedi.
Evet. Evet.
Pazarlık abi.
Pazarlık var.
Olur, de, olur dedi abi pazarlık.
Evet.
Bunun hepsi mi satılık abi?
Hepsi satılacak, evet.
Canlarım şöyle göstereyim. Hepsi satılıkmış. Abi satamamış.
Dört buçuktan başlıyor. Yediye kadar mıydı abi?
Evet, evet.
Yediye kadar.
Yesin vatandaş.
Abi dört dediğin kaçtan başlıyor kilosu?
Yani kilosu ortalama e, yüz yirmiye falan gelir.
Evet. Hayır, onu demek istemedim. Kaç kilodan başlıyor yani? O kırk, elli, onu demek istedim.
kırk.
kırktan başlıyormuş canlarım. altı T L dediğin abi.
Onlar da e, elli üzeri, elli beş, elli altı, elli dört yani.
Evet canlarım, duydunuz. Abi bir numara bırakır mısın? A, takipçilere ulaşması için.
beş yüz otuz iki, yüz, altmış, altmış dokuz.
Evet canlarım, duydunuz abiyi. Gelip beğenirseniz alabilirsiniz abiyle. Pazarlık da yaparsınız. Anlayışla karşılayacaktır. Bunun hepsi satılır. Abim hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı bayramlar olsun.
Ayaklarınız size de.
Allah'ım kolaylık versin abim.
Teşekkür ederim size de.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.